Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. 6 bölmeli, kurutulmuş meyve kabı seti, 200 lira. Çift katlı, 12'li 360 derece dönebilen, cam baharatlık standı, 400 lira. 6 kişilik, porselen kahve fincan takımı, 325 lira. Yarım, oto brandası güneşli kar ve buz önleyici, 500 lira. Altılı, banyo takımı çeyiz seti, 360 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bölmeli, kare şık sunum tabağı, 90 lira. Üçlü tava, seti 18-22-26 santim boyutlarında, 235 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1215 lira. No Frost, beyaz buzdolabı, 11.999 lira. Keysart, 8 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi, 9000 lira. Oyuncak piknik sepeti, 99 lira. Philips epilatör, 579 lira. Standlı 9'lu baharat takımı, 310 lira. 6 parça, cam çerezlik sunum kasesi, 105 lira. Pratik katlanır beyaz masa, 110 lira. Dekorasyon aynalı dolap, 645 lira. Paslanmaz çelik kase, 191 lira. 12 parça kahve takımı, 650 lira. 3 adet mutfak baharat seti, 650 lira. Emsan, mikser mutfak şefi 5 litre kapasiteli, 3100 lira. Beton kek kalıbı fiyatı, 210 lira. Emsan Kobe 10 parça bıçak seti, 299 lira. Yeni el tipi moda bayan omuz çantası, 172 lira. Altılı, Paşabahçe kulplu çay bardağı seti, 135 lira. Çiçek desenli çarşaf seti, 210 lira. Kare masa ve sandalye örtüsü, 500 lira. Seramik çorba kasesi fiyatı, 220 lira. Plastik üçlü kavanoz takımı, 110 lira. Kapaklı, yuvarlak saklama kabı seti, 150 lira. Seramik, tuz biber saklama kavanozu, 195 lira. Kadın pijama altlık, 149 lira. Kili bebek banyo zıbın, 275 lira. Yumuşak deri bayan çantası, 175 lira. %100 pamuklu, gül çiçekli fırfırlı nevresim takımı, 512 lira. Isıya dayanıklı, borosilikat katlı burgu şeklinde bardak, 68 lira. Emaye, çiçek desenli çaydanlık, 420 lira. Çift taraflı, pratik hamur açıcı, 215 lira.
6 adet yemek tabağı 18 santim boyutunda, 295 lira. Büyük kase 19 santim boyutunda, 80 lira. 12 parça 6 kişilik porselen kahve takımı, 345 lira. Mutfak masaüstü düzenleyici, 115 lira. Pamuklu üçlü nevresim takımı, 650 lira. Emaye çaydanlık, 495 lira. Pamuklu örgü ipi tanesi, 35 lira. Bayan omuz çantası, 450 lira. 12 adet mutfak havlusu, 199 lira. Bayan, pembe kapşonlu bornoz, 250 lira. Yuvarlak kovalı, WC kağıtlık ve tuvalet fırça seti, 325 lira. Banyo, çöp kovası tuvalet fırça sabunluk diş fırça seti, 198 lira. 4 kişilik kahve fincan takımı, 220 lira. 12 adet, 4 bölmeli öğünlük et sebze saklama kabı, 257 lira. 6 parça, güveç tencere seti 14-16-18 santim boyutlarında, 875 lira. Kışlık içi peluşlu tayt, 131 lira. Altılı çift, cidarlı mini soslu lokumluk, 115 lira. 4 adet, şeffaf tuvalet banyo organizatörleri, 250 lira. E100 banyo mutfak havlu seti, 399 lira. %100 pamuklu yorgan, 299 lira. Korkmaz, elektrikli çaydanlık 2 yıl garantili, 1500 lira. Kadın bez ayakkabısı, 210 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 12 adet yün ipi, toplam 150 lira. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 25 lira. Dekoratif duvar saati, 36 santim çapında, 95 lira fiyatı. Altılı servis sunum tabağı, toplam 95 lira. 3 kapaklı televizyon ünitesi, 699 lira. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 110 lira. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 150 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 280 lira fiyatı. 7 parça bambu standlı baharat takımı, 150 lira. Pilav tenceresi, 22 santim boyutunda, 195 lira fiyatı. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 90 lira. Ekmek kutusu, 95 lira fiyatı. Fren bench puff, 185 lira. Korkmaz tava, 28 santim boyutunda, 120 lira. Korkmaz markasına ait çaydanlık takımı, 390 lira fiyatı.
Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri 14 santim boyutlarında, toplam 95 lira. İkili süzgeç, 100 lira fiyatı. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 399 lira fiyatı. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 135 lira. Fakir kahve ve baharat örtücü, 2 yıl garantili, 690 lira fiyatı. Korkmaz çelik çeyiz seti, 1100 lira. 6 adet, vakumlu kapaklı akrilik kırılmaz, saklama kabı seti, 80 lira. 4 kişilik yemek takımı, 400 lira. 16 parça 4 kişilik yemek servis seti, 490 lira. 5 parça emaye kase seti, 120 lira. Porselen kahve fincan seti, 190 lira. Yumurta düzenleyici, 115 lira. Çok bölmeli anne bebek çantası, 115 lira. Paslanmaz, çelik ahşap saplı çaydanlık, 300 lira. Izgara tavası 26 santim boyutunda, 135 lira. 24 parça yemek takımı, 550 lira. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Kapaklı 9'lu oval saklama ve erzak kabı seti, toplam 115 lira. Emsan kek kalıbı, 125 lira. Çaydanlık takımı, 315 lira fiyatı. Fakir Mutfak Şefi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 2999 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.